Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı sizler için magazin gündeminde olan son haberleri ve Kızılcık Şerbeti oyuncularının Sıla Türkoğlu'nun bilgiler ve haberlerini getirmeye devam ediyorum. Lütfen videolarımı izlediğinizde beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolarımın devamı gelsin. Sıla Türkoğlu'ndan yeni, eski, en çok bakılan, yorum yazılan, sevilen kare ve görüntüleri sizler için yeniden getirdim. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Yeni görüntülerim de var. İyi seyirler. Hoşçakalın. Magazin Turu olarak her daim yeni ve en güzel haberleri getirmeye çalışıyoruz.